Bazı yaralar vardır, İyileşmez. Zaman geçer, insanlar unutur, hayat devam eder. Ama senin içinde o sızı hep kalır. Kimse bilmez, kimse görmez. Ama sen hissedersin. Düşersin, kalkarsın. Yine düşersin. Belki kimse elini tutmaz. Belki herkes geçer der ama geçmez. Bazen geceye bakarsın, yıldızlar parlar. Ama senin içinde karanlık büyür. Ama bil, en büyük ışık en derin karanlıktan doğar. En güçlü insan en çok acıyı çekendir. Kalbin kırıldı diye bitti sanıyorsun ama belki de tam da şimdi başlıyorsun. Daha güçlü, daha dayanıklı, daha bilge. Unutma, en güzel çiçekler en sert topraklardan çıkar. Ve sen o çiçeksin. Şimdi kalk ve yürü. Çünkü kader en çok yaralı olanları yazar.